Ya Sakine Allah aşkına kurban olayım surat sallama ya. Kızım bir maruzatım vardı yoksa ben senin hangi kara günde kötü günde seni bir başına bıraktım ya. Anlatınca anlayacaksın.
Aha, aha tabii Nuran.
Anne para para.
Oğlum yok dedim ya.
Ama top alacağım. Herkesin topu var.
Of Berat.
Berat gel. Gel Berat gel. Ha. Al sana para. Al kendine top al. Üstüyle de çikolata al. Hadi.
Oğlum teşekkür etsene. Keşke vermeyeydin abla. Bu sıralar çok arsız oldu spa.
Yavrum sen de bunun terbiyesini biz evde yokken vereceksin yani. Bak şuraya gelmişim. Ahiretliğimle iki çift laf konuşacağım. Geçmiş olsun diyeceğim. Bık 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 tepemizde ya. Neyse Sakine. Anlat bakalım nasıl oldu kızım bu ya? Yaz vakti soba da yakmadın. Tüp mü patladı? Nasıl çıktı bu yangın? Ne oldu?
Vallahi ben de itfaiyecilerin yalancısıyım. Kundaklama diyorlar.
Ne? Kundaklama mı?
Ha.
Anam ne diyorsun sen Sakine ya? E kim yapmış?
Vallahi bulamadılar. İnsan adam öldürüyor da böyle katil ortaya çıkmıyor biliyor musun? Dünya kötü, ne yapacaksın?
Doğru diyorsun. Kız kim yapar böyle bir hainliği ya? Mahalleden biri değildir. Gelincikten kimse yapmaz öyle vicdansızlık.
Öyle mi diyorsun Nuran? Ha? İnsanın alacası içinde biliyor musun? Öyle karpuz değil, kesip de içine bakarsın.
E, Nur Nuran abla, Bahar'ın nikahı bozuldu diyorlar. Nasıl oldu o iş?
Maşallah pes diyorum vallahi size ha. Kız senin nereden haberin oldu? Dün bir bugün iki. Allah Allah. Konaktan gelinceye yayın mı yapıyorlar ben anlamadım ki.
Ee, onların aralarından böyle su sızmıyordu, gayet iyilerdi. Ne oldu da açıldı böyle birdenbire?
Kızım diyorum ya sana maruzatım var anlayınca anlayacaksın diye. Bu Bahar gitmiş. Babasından benden habersiz evlenmeye kalkmış bu Ateş'ten. Ondan sonrasında da nikah masasında kavgaya tutuşmuş. Geliniyle kalktı gitti kız. Ya kadersizmiş yavrucak.
Ya niye kadersiz acaba Nuran? Biri kaderine çomak mı sokuyor kızım? Böyle tehlikeli bir oyunlar falan mı kuruyor arkasından acaba ha?
Ay tövbe tövbe Sakine ne oyunu ne abuk subuk lafların gene tuttu ya. Sen onu bırak asıl havadisi dinle.
Ne oldu?
Biz daha bu nikaha üzülmeden kim gelse beğenirsin konağa.
Kim geldi?
Efsungil'in esah anası.
Hasret abla mı? Tövbe yarabbim. Ölmemiş miydi o?
Ölmemiş zar. Ölmemiş ki. Capacanlı karşımıza dikildiğine göre ölmemiş.
Kurban oldum Allah'ım.
Ee, kızını gördün mü belki?
Görmez olur. Gör tabii. Bunca sene besle büyüt. Ondan sonra elin karısı çıksın ben anasıyım diye. Sen benim bu Efsun'a nasıl düşkün olduğumu da bilirsin. Bunlar ana kız dikildiler mi karşıma Sakine? Sen ikisi Efsun'da. Anne diye sarılmadın buna. Çok gücüme gitti ya.
Şimdiye kadar haberi yok muymuş kızından? Aman benimki de soru işte. Olsa durur muydu hiç?
Durmazdı herhal ki. Durmadı besbelli. Neyse Sakine, sen ne yapacaksın? Evin içi ne durumda? Eşyalar nasıl? Ne olacak şimdi?
Vallahi temeli duruyor ama içinde tekmil iş var Nuran. Yani eşyaları sorma gitsin. Buzdolabım var ya, o eriyip gitmiş kız.
Ne diyorsun kız? Yeni aldın buzdolap. Sen onun taksitlerini bitirdin miydi?
Yok anam bacım nerede? Bulaşık makinesiyle beraber ikisinin taksidini bu sene ödeyip duracağız işte Nuran. Ay, oturacak hale getirmek için böyle oluk oluk para akıtmak lazım Nuran.
Ne yapacaksın?
Vallahi Seçil bankaya gitti. Kredi verirler mi diye soracak. Hani verseler kefil nereden bulacağız? Hani bulduk desek biz o kadar parayı nasıl öderiz Nur? Yani bizim arkamızda böyle zengin hısım akrabamız da yok. Vallahi, vallahi, vallahi şaşırdım Nurhan. Ben ne edeyim, nerelere gideyim? Bunlar benim başıma niye geldi Nurhan? Nurhan bunlar benim başıma niye geldi bacım? Ben kime ne ettim? Ay anam.
Senin zengin hısmın akraban yok da. Ahiretliğin kardeşin de mi yok kardeşim? Ha? Anında sana vurmalar. Bozdurur bozdurur. Yaparsın evin için. Paran olursa ileride ödersin. Olmazsa da canı sağ olsun. Al şunları kız. Al helal olsun. Al. Bana süs mü lazım? Bana sen lazımsın kardeşim.
Nurhan, Nurhan. Sen hakikaten iyi bir insanmışsın.
Bacım benim.
O senin iyiliğin Sakine ya. O senin iyiliğin kardeşim.
Arkadaşımsın. Arkadaşım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.